Merhaba çocuklar. Fatih Selim oyun oynuyor. Acaba nasıl bir oyun oynuyormuş? Hep beraber onu izleyelim mi? Oyunun adı neymiş Fatih Selim?
Sonic.
Sonic mi? Oo, Sonic nasıl koşuyor çocuklar?
Sonic top oldu.
Ah, böyle hoplarken topa dönüşüyor. Halkaları yakalıyor. Hoplaya hoplaya gidiyor bakın.
Ama havuç kötü.
He, tamam. Sen ne kadar güzel oynuyorsun bu oyunu. Birazcık şu parmağını şöyle alabilir miyim? Heh. Evet çocuklar.
Kanar.
Kazandın mı? Yaşasın. Fatih Selim kazandı çocuklar.
Ama yine bastı.
Tekrar başlamak ister misin oyununa?
Hı.
Seni izlemekten çok keyif aldım. Hadi beraber bir daha oynayalım. Kendine şimdi bir karakter mi seçeceksin?
Ama bak. Bu kilik, bu kilik, bu kilik.
Hepsi kilitli. Açık olanlardan bir tanesini seçmelisin o zaman.
Bak.
Seç bakalım.
Bak bu, bu, bu.
Aa, pembe, Transformers, mor. Ne kadar rengarenk.
Bak.
Bir daha seç bakayım, tekrar göster onları.
Bu, bu, bu.
Oo, robot şeklinde. Ay ne kadar kırmızı elbiseli tatlı bir Sonic. Sen hangisini seçtin?
Bu.
He, tamam, hadi oyna bakalım. Fatih Selim maviyi seçti. Ve oyun için hazırız çocuklar. Başlıyor mu?
Hı.
Başladı. Şimdi ne seçiyorsun buradan?
Bak bu sonra açı.
Evet, sonra açılacak. Kazandıkça galiba, değil mi?
Hayır, çok çok bekle öyle açı.
He, çok çok beklediğin zaman açılacak, anladım. Peki şimdi sen hangisini açmayı düşünüyorsun?
Bu.
Tamam. 3, 2, 1, başla. Hoplaya hoplaya gidiyor Sonic'imiz. Bakın tren yolu gibi bir yolda gidiyor. Yolda giderken karşısına halkalar çıkıyor. Onları hepsini topluyorsun değil mi?
Havuç bol.
Robotu mu bulmaya çalışıyorsun?
Ama havuç kötü.
Aa, ondan mı kaçıyorsun sen şimdi?
Hayır bu.
Onu yakalamaya çalışıyorsun.
Hı.
Tamam. Ama yolumuz da çok uzunmuş ve çok hızlıyız. Bakar mısınız Fatih Selim nasıl hızlı hızlı uçarak gidiyor. Süper Sonic çok güçlü çocuklar. Hemen gidiyoruz gidiyoruz. Wow! Fatih Selim yolda bütün puanları topladı.
Hız. Hız.
Gördünüz mü? Robotu gördüm ben. Bir tane robot gördüm, o değil miydi? Başka robot mu vardı?
Hayır. İyi.
İyi robot mu çıktı karşına?
Hı.
He. Bakın çocuklar, Fatih Selim iyi robotlarla da karşılaşıyor yolda giderken. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz yoldan böyle. Hoppa! Duvarlardan da atladın Fatih Selim sen. Yandın mı yoksa? He?
Hayır.
Yandın mı yoksa?
Hı.
Bakayım şöyle biraz şöyle çevir de ben de göreyim.
Ateş.
Oo, kocaman bir kavanozun içinden geçtin galiba. Gidiyoruz, yeşil bir yol.
Hız.
Ağaçlar var, dağlar, tepeler.
Bak bak.
Oo, yukarı tırmanıyoruz. Aşağı doğru ineceğiz şimdi.
Ama hızlı.
Daha hızlı gidebiliyor musun?
Bak bak.
Evet. Oo, oo. Bitti mi?
Hı hı.
Kazandın mı?
Aha.
Yaşasın. Fatih Selim bu bölümü de geçti çocuklar. Çok eğlenceli değil mi? Şimdi hangi bölüm oynayalım? Yeni bir bölüm daha oynayalım mı?
Ama bölüm yok bu.
Başka bölüm yok mu?
Var ama az.
Tamam, onu da aç istersen.
Bak bu oldu öyle yine ada açı.
Heh. Tamam, hadi aç bakalım, sen yeni bölümü de aç, ben bekliyorum seni.
Şimdi bas.
Şimdi neyi başlatıyorsun? Başlat bakalım. Başlıyor, başlıyor, başlıyor çocuklar.
Bak.
Evet, şimdi başlıyor.
Bak.
Fatih Selim yine maviyi mi seçiyor?
Bak. Bak. Bu sonra açı.
Evet, o sonra açılacak. Açıldığı zaman onunla oynayalım, tamam mı?
Bu ot.
Wow, <laughs> süpermiş. Hadi bakalım. 3, 2, 1, başla.
İki Sonic.
Ama parmağından göremiyorum.
Ama
Şu parmağını biraz kenara çekebilir misin lütfen? Birazcık şöyle, görelim biz de. Bu da değişik bir yol. Sanki bu sefer tünelden mi gidiyorsun? Bir şehrin içinde gidiyor. Aa, köprüyü gördüm. Aynı bizim Boğaz Köprümüze benziyor. Otobana çıkmışsın Fatih Selim. Koş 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 koş.
kız. Bak bak.
Bir sürü halka aldın. Çok puan.
Bak çok hızlı.
Çok hızlı gittin ve bir sürü halka topladığın için çok puan kazandın.
Ateş.
Ve ateş mi ettin şimdi?
Hı hı.
He, bütün halkaları topla çabuk çabuk. Bütün halkaları, ay ay ay. Neredeyse düşecektin, orada yol çalışması vardı. İyi ki de hoplayabildin değil mi?
Hı hı.
Tamam. Devam ediyoruz. Sakın çarpma hiçbir yere, tamam mı? Bak Sonic nasıl gidiyor?
Ha ha.
Bak topla top gibi yuvarlana yuvarlana gidiyor çocuklar. Evet, parmağını biraz kenara al anneciğim. Arabalar var kenarda. Robotu gördüm. Robot vardı bir tane. Bitti mi? Bitti galiba. Wow, çok eğlenceliydi. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu?
Bak bak sen oyun.
Hoşçakalın. Başka oyun oynayacak Fatih Selim. Sonra görüşürüz.